Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in yepyeni paylaşımlarını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz sevgilisi Hakan Sabancı ile birlikte New York'ta ve New York'tan yepyeni görüntülerini günlük paylaşıyor. Eğer sizler de Hakan Sabancı ve Hande Erçel ile ilgili yepyeni paylaşımlar ve yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.